Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu, Minecraft çekiyoruz. Ay, Hunger Games çekiyoruz işte. Ne oldu? Biz yeni çıkan bir sadece tanıtım olarak çekiyoruz. Yani tanıtım olarak çekeceğim yani. Ne olur bana yardımcı olur musunuz? Yorum falan atın, beğeni falan, abone. Sizinle bir intro falan kurmaya çalışın. Ne olur beni elinize yardım etmeye çalışın. Yardımcı olmaya yardımcı olun. Ne ben sonra da getiremem.
Ben getiriyorum.
Bana yardım ederseniz çok iyi olur. Çok lazım çünkü. Sonra ne diyeceğimi de bilmiyorum. Berat! Berat yere koy, yere koy. Ben şunları giyeyim. Sonra kötü bir başlangıç yaptım yani. Yeni açılan kanalım, ne olur yorumlara yazın yapmamı istiyorsanız. Şu an çok yardımcı olursunuz ne yapmamı istiyorsunuz. Yani yorum falan atarsanız çok yardımcı olursunuz. Şu anda çok çok falan lazım. Lazım. Lazım.
Ben getireceğim. Sen merak etme.
Yani sadece tanıtım amacı çekiyorum yani de. Anlamışsınızdır. Yani böyle kazanarak böyle şey yapmayacağım sadece. Artık nereye kadar gidersem gitmeye çalışacağım. Adam kesmeyi falan eğlendirmeye çalışacağım sizi. Adamın demir zırhı var. Onun gibi niye giymiyor? İşte elinden gelene kadar böyle yardımcı olmaya çalışıyorum diyorum ya. Elinden gelene kadar böyle video çekmeye falan çalışacağım. Yorumlara yazın. Bilmediğiniz şeyler size falan anlamışsınız işte. Ne olur yardım edin. Sonra ne diyeceğimi de bilmiyorum zaten. Bu kadar kötü. Yani diğer videolarda böyle olmayacak. Ne olur yardımcı olun. Like falan, yorum atın, like atın, abone atın. Ne olur yardımcı olun. Atarsanız sevinirim. <clears throat> Boğazım ağrıyor. Ya sesim boğazım ağrıyor yani. Şey gibi. Anlaşıldı işte. Ne diyeceğimi de bilmiyorum artık.
Böyle.
Sonra çok kötü bir zamanlamada çektim. Çekiyorum da. Çok kötü lan.
Anne ya ama korkutuyorsun.
Elmas kılıç yap. Hem bir de one diyeceğim çekiyorum. 10 dakikalığını nasıl uzatabilirim? Onu da söylerseniz çok çok teşekkür, çok yardımcı olursunuz. Yani 10 dakikalı, 15 dakika ya da 20 dakika falan video çekmelik bir şey yapmayı falan düşünüyorum. İşte böyle, böyle uzun videolar çekmeyi düşünüyorum ama banlayacağım 10 dakikalık çektiği için yani böyle oluyor. Ne olur yardımcı olmaya çalışın. Yakınlarda birisi var gibi.
Ama et almadın.
Şuradaki chest.
Pişmiş et almadın.
Bayağı var pişmiş chest'ten beri. Yanımda kardeşim var. Yani çok şey işte.
Şurada pişmiş et var. Şurada pişmiş et var.
Allah. Yani çok kötü bir zamanlamada çektim yani. Ne yapacağımı da bilmiyorum yani. Arada sırada konuklar yardımcı olsun diyorum. Doğukan şimdi arama. Bir iki dakika bekle ya. Bir video çekeceğim. Kapat. Ya Doğukan niye arıyorsun? Doğukan kapa kapa Doğukan, videodayım. Kapa. Devam edelim biz.
Sorun öldü de.
Yani şu an çok kötü bir zamanda falan. Arada sırada konuk falan alabilirim dedim zaten. Bu ilk videom yani. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ne olur yorumları yazın. Şu anda çok yardım ihtiyacım var aslında. Ne yapacağımı da bilmiyorum yani. Böyle noobsun sen falan filan işte böyle kötü şeyler falan demeyin. Sadece yani işte kötü şeyler falan demeyin. Sadece tanıtım falan amacıyla çekiyoruz ya da çocuk sesi falan filan diye öyle kötü şeyler söylemeyin. Yorumlarda işte öyle yazılar yazmayın. Ya ne yapacağımı da bilmiyorum zaten. Ne olur yardımcı olsunuz, sevinirim. Çok yardıma ihtiyacım var. Oo, 5:47 hemen adam geberteyim yoksa 5 dakika sonra kapanacak bu video kendi kendine. Kapanmasını da istemiyorum.
46, 45, 47, 49, 51, 52, 49. Nerede lan bu? Ha, bu şeylerde anlaşıldı.
Adamı yakalıyorsun resmen.
Bu bizim üstümüzde olmalı.
Ve kaçıyor.
9, 55. Buradan şey olduğuna göre Square'di galiba. Hulk. Hemen adam kesmem lazım. 6 dakika olmuş video. Yani çok kötü bir zamandayım. De eğer 4 dakika sonra kendisini kapatırsa özür dilerim arkadaşlar. Yani ilk videom ne yapalım?
Ölürsen videoyu kapa. Ölürsen videoyu kapa.
Hemen öleyim mi artık, ne yapayım o da bilmiyorum. Hani neredeler bunlar ya?
Çok uzaksın.
115 metre, 193 metre. Hemen su kişi de öldüreyim. 13 dakika falan. Ama benim hemen bu videoyu bitirmem lazım. Yoksa kendi kendine kapanacak. Yani çok özür dilerim yani kendi kendine kapanırsa. Hem de çok özür dilerim videoyu tamamlayamadım diye. Eğlenemezsiniz diye. Yani ilk videom, yani yorumları falan yazın. Ne olur bana yardımcı olmaya çalışın. Yardımcı olursanız sevinirim.
Sonra yere balkalarını.
Yani ne yapacağımı da bilmiyorum. Su işi bitirelim Hulk.
Hı.
Şuraya gitmiş. 31 metre. Şurada. 7, 6. Evet, buradan gitmiş. 9, 40, 40, 50, 60,
Acıkmışım ben. Acıktım. Pişmiş biftek ye. Çok acıkırsan pişmiş biftek ye.
62, 44, 37, 32. Evet, şurada birisi var. 22, 12. Keseceğim seni. Keseceğim.
Zümrüt ya, zümrüt ya.
Şimdi arama beni. Arama, şunu keseceğim. Hadi. Çok kötü zamanda alıştı. Hemen kesmem şunu. Kesmem lazım.
Ya bitti. 9 dakika kalmış. 9 dakika. Hemen seni keseyim de bari video bitsin. Eğer kapanırsa görüşürüz arkadaşlar. Ne olur yorum, like ve abone atmayı unutmayın. Hemen kapanırsa geçerli zaten. Hadi seni hemen öldüreyim ya. Bekle. Oğlum seni okla geberteceğim. Ok. Al işte böyle geberteceksin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kalan zamanla hala videomu çekeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bay bay. Bari kalan zamanla da böyle gezerim artık, ne yaparım.
10 dakika olacak.
Kendi kendini kapatacak birazdan, özür dilerim yani. Çok böyle kötü olduğu için yani bu kadar uğraşacaktım aslında uzun olsaydı. Yani özür dilerim yine arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Aa! Aa, biraz daha geç çekiyor. Aa! Evet arkadaşlar, devamını çekebilirim şu anda. Devamı hala geliyor agalar. Agalar her daha devamı geliyor.
Mal bu son bir dakika.
Devamını çekebileceğim. Sandıklar yenilenmiş.
Acıktım.
Hemen sandıkları açalım hemen. 5 dakikam kalmış çünkü 15 dakikalık atabiliyorum. Çok sevindim şu anda. Yani olmaz sandım. Hiç bir bok olur lan sandım yani, ölürüm ölürüm sandım. Ya da video hemen durur murur sandım.
Ama şurada sandık bu.
Bandicamı biliyorsunuz zaten, bok gibi. Hani sandık nerede?
Arkan şuna
Heh, orada mı? Yani özür dileriz yani. Yine özür dilerim. Ya, yakında ben o Z'yi de yapacağım yani.
metal demir kaşma yap.
İnşallah 9. Evet. Sınırsız çekiyorum. Oley, çırak işe yaramış. Tabii ki Bandicam'ın çırakını da atarım. Çırak yaparsınız. Sonra artık ne yaparsınız bilmem. Öl lan, öl öl. Evet. Evet, bitiyor video. Evet, bitiyor. Bitiyor mu video?
Kazanıyorsun.
Evet, bitiyor mu video?
Evet, özür dilemek zorunda kalmayacağım.
Kazanıyorum. Kazanıyor muyuz?
Özür dileyeceksin.
Sandık bitecek sandık. Ama kazanıyoruz.
Metal özür dilemeyeceğim artık.
Bakalım kazanabilecek miyiz?
Özür dilemeyeceğim.
Kardeşim biraz sus. Yani şu an çok kötü bir zamanlama çektim. Bakalım kim gelecek? Kim gelecek? Evet, kim gelecek? 3 tane, bir tane daha. Lan.
Arkadaşlar eğer beni oyundan atarsa özür dilerim. Oyundan atacak gibi.
Evet.
Evet, attı.
Ve
Neyse zaten yeneceği belliydi. Yenecektim zaten. Kastı. Yine sonunu gidermeye çalışırım şimdi. Yani belki böyle olmasaydı.
Değil.
Yani çok özür dilerim.
Böyle.
Artık diyecek bir şey de bilmiyorum.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz lan, sen söyleyeyim. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Ve özür dilerim. Kaç kaç kez özür dilerim. Olursunuz destek.
Bir tane.
Tamam dur anne. Aa, devam etmiş. Özür dilerim arkadaşlar. Devam ediyor hala.
Ne çabuk.